Burada bir ibare kullandı. Tamam mı? Abi bir sürü karıştırma alamadım. Gözümü alamadım. Ben alamadım. Şimdi burada birkaç çilek var. Onlarla birlikte bana şey yapıyor. Haber gönderiyor. Bir de Kuzeyköy diken biri var. Getirdim buraya, tarlaya gösterdim. Bak dedim, orada Kuzeyköy. Burada dedim Lapçin. Gel bir bak dedim.
He.
Gitti eşeklere kadar pişman Lapçin dikmediğini.
Ne kadar Kuzeyköy diktiydi o?
Ama e, yedi bin çeşit dikti de. <clears throat> Öyle. Ama aynen.
Geldi baktı buraya, demek ki lapçını çok beğendi.
Ama Ali Bey dediğim gibi sadece o körleyenden sıkıntı var. Harici bir sıkıntı görmüyorum. Ve e, Kuzeyköy'den e, daha böyle köy tipine şey andıran cins.
Körleyen daha burada fazla yok. Şimdi bak, Kuzeyköy'den zaten iyi olması gerekiyor.
Bir de e, tek çeşit artık şunu şey yapmıyorum. Bu e, şey çiçekleri var ya.
Evet, kral çiçek,
Kral çiçeği.
Kral çiçekleri.
Catways.
Evet.
Bunlar da böyle yapıyor.
Şimdi o yapışır, kral çiçeği koparabilirsiniz ama uğraşılmaz burada.
E,
Artı o bir bitkide bir tane iki tane en fazla olabilir.
aynen.
Daha fazlasını tolere etmiyoruz yani.
Aynen. Yani tek e, şu ana kadar gözlenmediğim bir sıkıntı bunlar var. Yani işte bunları diyorum işte. Yani.
Yani
Hmm, anladım.
Bunlar kalsiyum sıkıntısı değil mi?
Anladım. Kalsiyum. Bak, direkt ver eksikliği var.
Abi ne vereyim? Ne çabuk alır?
yani
Ne iyi alır? Ne iyi hızlı alır?
Ya iyi kalsiyumlar var piyasada ya.
Duetto kal Duetto'nun kalsiyumu var. İyi mi?
Var. Çok güzel.
He?
Çok güzel.
Bidon.
Bidon bidon kullanabilirsin Duetto'nun.
Geçene ne vereyim?